Geceleri gökyüzü neden karanlık? Geceleri gökyüzüne baktığımızda sonsuz bir yıldız denizine dalmış gibi hissederiz. Fakat bu sonsuzluk algısı, meşhur Olbers Paradoksu olarak bilinen bir çelişkiden başkası değil. Bu paradoks şunu sormaktadır. Evren sonsuz ve her yönde eşitse, her yönde sayısız yıldız olmalı ve gökyüzü yıldız ışığıyla tamamen kaplı olmalıydı. Peki, o zaman neden gökyüzü karanlık? Bu paradoks, on dokuzuncu yüzyılda astronom Heinrich Wilhelm Olbers tarafından ortaya atılmıştır. Olbers, evrenin sonsuz olduğunu ve her yönde eşit şekilde yıldızlar barındırdığını varsayarak, her noktadan gelen yıldız ışığının toplamının gökyüzünü aydınlatması gerektiğini savundu. Fakat bu durum gözlemlerimizle çelişmektedir. Olbers paradoksunun çözümü, evrenin bazı temel özelliklerinde yatmaktadır. Gelin şimdi bu çözümü beraber inceleyelim. Bu arada abone olmayanlar da bir abone olup beğenirse süper olur. Hadi yaklaşın başlıyoruz. Evren tahmini on üç nokta sekiz milyar yaşında sonlu bir varlıktır. Işık, sınırlı bir hızla saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometre hızla hareket eder. Bu nedenle evrenin her yerinden gelen ışık henüz bize ulaşamamıştır. Ulaşabildiğimiz ışık miktarı evrenin yaşı ve ışığın hızıyla sınırlıdır. Yani evrenin on üç nokta sekiz milyar yaşında olduğunu ve ışığın saniyede üç yüz bin kilometre hızla yol kat ettiğini varsayalım. Bu durumda bizden on üç nokta sekiz milyar ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızdan gelen ışığı görebiliriz. Daha uzaktaki yıldızlardan gelen ışık ise bize henüz ulaşamamıştır. Evren sürekli olarak genişlemektedir. Bu genişleme, uzak galaksilerden gelen ışığın uzayda gerilmesine ve kırmızıya kaymasına neden olur. Kırmızıya kayan ışık daha az enerjiye sahiptir ve insan gözü tarafından algılanması daha zordur. Bu da uzak galaksilerden gelen ışığın bize oldukça sönük ulaşmasına yol açar. Bir galaksi bizden uzaklaştıkça, galaksiden yayılan ışık da uzayda gerilir ve kırmızıya kayar. Bu kırmızıya kayma, galaksinin ışığının daha az enerjik hale gelmesine ve bizim için daha sönük görünmesine neden olur. Kozmos mikrodalga arka plan ışınımı, evrenin her yerinde bulunan düşük enerjili bir ışımadır. Bu ışıma, büyük patlamanın kalıntısı olarak kabul edilir. Bu ışıma, gökyüzünde homojen bir şekilde dağılmış ve oldukça zayıftır. Geceleri gökyüzünde gördüğümüz karanlığın bir kısmı da bu ışımadan kaynaklanmaktadır. Toz ve gaz bulutları, yıldız ışığının bir kısmını soğurur ve farklı yönlere saçar. Bu da gökyüzünün daha karanlık görünmesine ve yıldızların daha az parlak olmasına neden olur.
Işık kirliliği. Özellikle şehirlerde yapay ışık kaynakları gökyüzündeki doğal ışığı bastırır ve yıldızların daha az görünür olmasına neden olur. Bu beş faktör, geceleri gökyüzünün neden karanlık olduğunu açıklar. Olbers Paradoksu, modern kozmolojinin temelini oluşturmaktadır. Sonuç olarak, geceleri gökyüzünün karanlık olması, evrenin gizemli ve büyüleyici doğasının bir göstergesidir. Olbers Paradoksu ve çözümü, evreni anlamamıza yardımcı olan önemli bir bilimsel sorudur. Evet, içeriklerimizin devamı için abone olup beğenmeyi, aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.